İnşallah efendim sohbete başlıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ali meselesi İslam. Efendim ben diyebilirim ki bu Almanya şeyhi, Almanya tabi bir şeysi alimi şeyhi. Ya, Türkiye'de köyümde ben Araplı köyünde efendim imamlık yaptım, müezzinlik yaptım iki camide de. Yıllar önce o, bu sene de geçen yıllar, yıllar doldu. Fransa'da evlerde namaz kıldım, burada evlerde namaz kıldım, camide müezzin oldum Almanya'da. Yani öyle namaz kıldım, namaz böyle oldu. Sohbetle verdim, zikir çektik, öyle şeyler oluyor. Tasavvufun içindeyim efendim yıllardır. İşte ufak yaşta ibadete başladım. Yani böyle bir mesele oldu. Tofik Menzil Cemaati, İsmail abi, Kıbrıs'ı, Geylani, Rabbani, Gaz, Katı Salahı, Seydi Katı Salahı'nın elini öpüp Mahmut, Müceddimiz Haydar, Müceddimiz Mahmud Efendi, Şeyh Mehmet Rabbani'nin, Şeyh Bedullah, Batlı Hoca, Seyyid Mahmud Efendi'nin, Cübbeli Ahmet Hoca'nın, Seyfet'e Seyit Herkesin elini öpüp Şeyh Bedullah. Bütün bu bunlar el, elini öpüp, yani duvarlarına mazhar olmak istiyorum. Batlı Hoca elini kapı, ayağını kapı duası istiyorum. Saydığım kişinin duası istiyorum elhamdülillah. Ferhat Hoca'nın elini öpüp, Muhabbet abinin elini öpüyorum inşallah. Şimdi efendim sohbete başlıyorum inşallah. Adı Molla, Mahmut amcanın oğlu Molla Emre, Hafız, Hafız Ekrem bizim kesin kağıdı ve Hallo Hoca, Hallo İsmail Ülkü'de selamlıyorum. Şimdi efendim ben de Hoca Efendi Haydar, Molla Haydar Bulut Efendi. Öyle gider. Şimdi efendim sohbete başlıyor. Şimdi efendim anneme ben sohbet verdim. So İslamiyet'e yani tek başıma olsa bile İslamiyet içinde sohbet vermeye çalışıyorum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahu Ekber. Yani dediğim gibi İslamiyet'in içindeyim. Sohbete alım esasını indirdim. Medrese, medreseye haydariyye tabi bir şey sahip. Dokuzuncu sene altı tabi şey başlamış. Alman tabisi. Aydın Mutu Haydar Mutu başlamış. Medreseye, Beytü Medreseyi Haydariye. Şimdi efendim sohbetle kendimi ayarlayamadım, ayarlamadım doğrusu efendim. Ne, efendi hanımefendi ne diyeceğimi bilemiyorum. İşte sohbete bir başlıyorum. Konumuz ne olsun? Tövbe olsun. Hadi tövbe olsun. Tövbeden birkaç dokuz dakika, dokuz buçuk, on dakika yakın bir sohbet yapayım. Daha fazla yapamıyorum. Onun için yapamıyorum. Dokuz buçuk dakika sohbet yapayım. Tövbe. Bir insan tövbe illaki etmesi lazımdır. Çünkü tövbe, Efendimiz Muhammed Aleyhisselam bile tövbe ederdi. Ya. Efendimiz Muhammed Aleyhisselam bile tövbe ederdi. Her namazı sonra yetmiş kez tövbe ederdi. Bunu beşi toplum üstü elde eder.
En azından tövbe et, en azından yetmişin sayısını bilmiyorsun, yüz sefer bitersin. Efendimiz Muhammed Aleyhisselam günahı var mıdır? Günahı yoktu, temizdi. Peygamberlerin günahı yok. Masumdu, temiz, onlar günahsızdı. Hazreti İbrahim Aleyhisselam üç kez yalan söylemişti. Hazreti Adem yaşı olan meyveden yemişti. Yani böyle bu kullar olmuştur. Ve efendim, ve efendim, ve efendim diyeceğim aki Bismillahirrahmanirrahim. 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 Ve efendim, ve efendim, ve efendim diyeceğim ki ve efendim, ve efendim diyeceğim ki şeytan namlusunu doğrultmuş bize doğru tek silahını çekmiş bekliyor diyebilirim. Misal vermekte silahını çekmiş, kılıcını çekmiş bekliyor. Bu, bu kişi dinden dönecek mi, imansız mı olacak diye namlusu çekmiş bekliyor. Namlu silahını namlusunu insanlar doğrultmuş. Bütün ümmeti Muhammed'e, bütün ehl-i ve cemaata, ibadet ehline diyor ki bu insanı günaha sokabilir miyim? Bu insanı, bütün insanların düşmanı şeytandır. Tek benim değil, tek bütün insanların. Şeytan adi, bazı insanlar şeytanı geçmişti, bazı insanlar meleki geçmişti. Şeytanda dört tane şey lanetli vardı. Bir şeytan. Şeytanın dört tane ismi vardı. Bunu sayayım efendim. Şeytan, İblis, Azazil, Lain. Şeytan, İblis, Lain, Azazil. Böyle. Diye, diyebil, diyebileyim ki efendim, diyebileyim ki efendim, diyebileyim ki. Diyebileyim ki efendim, diyebileyim ki efendim, diyebileyim ki efendim. Dört tane lanetli vardık. Ne? Şeytan, Lut kavmi esnesen lesbiyenler diyebildik. Yahudiler ve dünya. Dünyada, dünyada lanetli. Seyyid Kadı sallallahu aleyhi ve sellem buyurmakta dünya, alemi dünya fanidir, lanetlidir diye. Onun için onu da kattım. Şeytan, lan, dünya, esnesinde bile lesbiyen. Şeytan, dünya lanetli bile Yahudiler. Şeytan, dünya lanet, şeytan, yine şeytan, Lut kavmi esnesinde lesbiyenler. Yahudi ve dünya. Bunlar lanetli.
Bunlar, bunlar tövbe etse, İslamiyet'i yaşasa Allah ondan günahını affeder mi? Affeder. Ama şeytanla tövbe etmeyecektir. Şeytanla tövbe et, tövbe Allah'tan kork, çok korkuyor şeytan. O ses ne diyor? Şeytan Allah'tan çok korkuyor. Şeytan Allah'ı Teala'dan çok korkuyor. Tövbe etmeyi bekliyor şeytan. Ya. Şeytan Allah'ı Teala'dan korkmayı, tövbe etmeyi bekliyor. Onun için biz de kendimizi çaba göstermemiz lazımdır. Haramlardan uzak durmamız lazımdır. Haramlardan uzak durmamız lazım. Bunun için de kendimizi bu ha haram, ben haramdan uzak duramıyorum, ne yapmalıyım? O zaman ihlasla, ibadetin ihlaslı yapmıyorsun be kardeş ibadeti. Müslümansın, eşli ve cemaatsın. İbadetini ihlaslı yapmıyorsun. Nasıl ihlaslı? Bidat giyiyor ya da ya da şehvet giyiyor ya da yani huşuyla namazı kıl, huş, huşuyla namazı kılmıyorsun. Huşuyla namazı kılmıyorsun efendim. Diyebilirim. Huşuyla namazı kılmıyorsun diyebilirim efendim. Bu nazaran ihlas, zikir çekiyorsun, gafletle çekiyorsun, Kur'an-ı Kerim okuyorsun tam bağlanmıyorsun. Kur'an-ı Kerim okuyorsun tam bağlanmıyorsun. Fiille yapıyorsun tam bağlanmıyorsun. Sorun bu yani. Allah ağzından laf çıkıyor, küfür çıkıyor. O zaman kalbini sen ayarlıyormuşsun. Niye? Kalbin temiz olsa o lafları da belki söylemeyeceksin. Belki, belki, kal, belki kalbin temiz olsa birisi sana küfür etti mi dayanacaksın. O noktaya geleceksin bak. Birisi sana küfür, birisi sana küfür, kötü laf söyledi, kötü bir iftira dursa belki dayanacaksın. Kalbin temiz olursa. Ya? Dediğim gibi yani, dediğim gibi yani, dediğim gibi yani, dediğim gibi yani, dediğim gibi yani. Kalpte çok iş bitiyor kardeşlerim. Vücut en önemli bölgesi kalptir. Vücut en önemli, en önemli organı kalptir.
Kalbe şeriat-ı Muhammediye yaşatmak lazımdı. Başka şey yoktu. Dört dörtlük İslam'ı kalbe yaşatırsan ahırda da yaşasın, mağarada da yaşasın, orası da saraydı. İslamiyet yaşamı sarayda yaşasın bir orası ahırdı yani böyle vesselam.